Yani bu nasıl bir laflardır, sözler? Ha şimdi adam işte YouTube'da girin, Ebu Hanzala talebesinden şok itiraflar. Adı böyle. Ben paylaşmadım. Ebu Hanzala talebesinden şok itiraflar. Neler anlatıyor, neler anlatıyor? Yani Selefi Vahabi tehlikesi anlatıyor. Bunlara göre elektrik kaçak helal, o helal, bu helal, vergi vermez, kuyumcu soymak helal, her şey helal, milletin karısı kızı helal, ırzı namusu helal anlatıyor. Bu tehlikeyi anlatıyor. Ben de menzildeydim diyor. Sonra döndüm bunlara katıldım. Sonra bunların ne mal olduğunu anladım. Karısını bıraktığı işi de geldi diyor. Ya bu senin namusun nasıl bırakırsın de. Böyle diyor bunlar diyor. Namus, ırz bir şey yok diyor, din iman diyor yani. Karısını götürdü diyor. Onlar da demişler sen de geri gelmezsin belki. O zaman karını bırak demişler. Tamam, karısını bırakmış çarşaflı karıyı oraya. E, anlatıyor adam. Nerede yaşıyorsunuz ya? Ondan sonra adam diyor ki burada İsmail Ağa'nın rolü büyük. İkinci menzili söylüyor. Beş İsmail Ağa diyor. İki de üç de menzil diyor. Bunları hiç sevmezler diyor. Yahudi ile uğraşmazlar. Hristiyanla uğraşmazlar. Hiçbir gavurla uğraşmazlar diyor. Sadece diyor e, Müslümanlarla, özellikle İsmail Ağa menzil, fırsat hepsini kesecekler, kıtır kıtır doğrayacaklar. Anlatıyor, anlatıyor. Cübbeli diyor burada IŞİD'i anlattı diyor, işte e, uyardı diyor. Cübbeli'yi hiç sevmezler diyor zaten. Sevecek halleri yok. Cübbeli'yi sevseler imanımdan şüphe ederim yani. Ondan sonra beni de bir iki kere geçirmiş tabii. Maydanozsuz olmaz, bir şeyler benden geçecek. Efendim. E tamam. İsmail Ağa diyor bunlar için büyük tehdit diyor. Çünkü İsmail Ağa diyor şeriatı anlatıyor diyor. Ha. Anladın mı? İngiliz, IŞİD'i kurduran İngiliz, Mossad, C I A, Irak'ı parçalattı ona, Suriye'yi parçalattı ona, Libya'yı parçalattı ona, Yemen'i parçalattı ona. Bak kaç ülkeyi parçalattı. Şimdi geldiler dibimizde İdlib kaynıyor. İçimiz kaynıyor. Ee, bütün hidaye dersi okutuyorum diyerek Özbeklerden, e, Özbeklere hidaye kitabı da Hanefi fıkı diye talebe gidiyor. Hepsini Selefi Vahabi yapıyorlar. Adamlar külliyeler açmış. Daha şimdi duydum, Başakşehir'de koca külliyeler yapıyor. Tam Selefi Vahabi. Özbeklerden şuradan buradan gelmişler. Türkiye böyle çıfıt çarşısı kaynıyor ajanlarla. İç savaş hazırlığı yapılıyor diyoruz. elli kere anlatıyoruz bu konuları. Çoluk çocuğun imanını çalıyorlar. Hidaye okutayım derken gavur ediyorlar. O da Hanefi fıkıh hidaye okutuyor diye gidiyor çocuk. Özbekistan'dan gelmiş burada. Bunlara bu imkanlar göz yumuluyor veya neyse işte. Her şey bana mı düşüyor kardeşim? Ben bunları açıklıyorum, deşifre ediyorum. Savcı çağırıyor gidiyorum, emniyet çağırıyor gidiyorum, ifadeye gidiyorum. Ben bunların mesuliyetini, vebalini alıyorum. E neden? E çoluk çocuğumuz bunlara mı teslim olsun? Bizi gavur görenlere, bizi Müslümanları kesecek adamlar mı gelsin ya? Biz bunları anlatmak zorundayız. E İsmail Ağa burada büyük bir rol oynuyor. Çok büyük bir güç. Medreseleri, talebeleri. Ama şimdi dış güçler E, Efendi Hazretlerimize vefatını fırsat bilerek cenazenin de hıncını ve intikamını, o kalabalığın da onların gözünü korkuttu. Bunu da düşünerek bunlar varken ekümenik projesi kuramayız, Suriçi'ni işgal edemeyiz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Hızır Efendi'yi şehit ettik, olmadı. Bayram Efendi'yi şehit ettik, tutmadı. Cübbeli'yi üç kere hapse attık, bilmem ne ettik. Her türlü itibarsızlık, rezilliği yaptık, tutmadı. Efendi Hazretleri nimeti bereketiyle. E tabi herkese kendine göre kimisini öldürüyor, kimisini öldürmekten beter ediyor. Bize de öldürme teşebbüsleri olmuştur. Ama şey değil, yani ecelin gelmiyorsa, gelmediyse ölmüyorsun yani. O ölmek senin elinde değil yani. Adam da benim yaşamamı gavurlar istemez yani. Dolayısıyla burada İsmail Ağa'nın ılımlaştırılma, reddiye yap, yaptırmama, reddiyesizleştirilme, çünkü reddiye çomak sokmak. Reddiye yapılmayacak. Çünkü bana yani reddiyeler yapılmasın diyenlerin maksadı budur. Reddiye yapılmayınca batılla hak birbirinden ayrılmaz. Millet de körü körüne batıla koyun gibi gider. Biz bir şey demeseydik İslamoğlu'nda şimdi toplayamazdık. Binlerce, binlerce e, efendim çarşaflıyı e, daha döndüremezdik. Değil mi? Baştan gitmeyin, dinlemeyin de, demeseydik. Öyle mi? E şimdi sen bana diyorsun ki reddiye yapma. Şimdi dünya kadar mevzu çıkıyor. İmam Rabbani orada diyor ki, <laughs> ya diyor, şimdi de diyor orada dört halifenin adını anmayan imama şeyhimin oğulları sessiz kalmış diyor. Onların da diyor bu sessizliği diyor, bidat ehline cesaret veriyor diyor. Halbuki farz değil, vacip değil. Farz, vacip olmayan bir meselede bile ehli sünnetin nişanıdır diyor. O nişanı birini bozarsak bittik diyor. Bak o kadar sıkı tutmuş da bu din bize kadar gelmiş. E bizdeki bu gevşeklikten bu din kime gider? Kimseye gitmez. Çocuğumuza nakledemeyiz ya.